Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün seveceğinizi düşündüğüm bir konuyla geldim. Ee, pandemi kiloları <laughs> ya da Osman Müftüoğlu Hoca'nın tabiriyle kilo pandemisi. Hoca çok doğru söylüyor. Gerçekten bu pandemi sürecinde hepimiz ciddi şekilde kilo aldık. Tabii kaçınılmaz bir şeydi aslında bu, kendimize de haksızlık etmememiz gerekiyor. Çünkü neden? Hiçbirimizin tahmin etmediği üzücü ve şaşırtıcı bir sürece girdik. Bütün dünya bu sürece girdi. Dolayısıyla yapacak çok da fazla bir şey yoktu. Mutfaklara gittik, girdik. Yeni şeyler hazırladık. Yeni şefler ortaya <laughs> ortaya çıktı. Güzel güzel, keyifle yerken hazırladıklarımızı videolar seyrettik. Yeni filmler keşfettik. Çok da aslında ailece hep beraber olunan keyifli, değişik bir süreçti diyeyim. <laughs> E, tabii şimdi e, bir çözüm olarak e, işte e, spor salonlarına koşuyoruz. İşte e, diyetler, yeni diyetler e, peşindeyiz. Ama bu süreçte bu vücudumuz eski şeklini alana kadar ben e, size bazı küçük tiyolar e, söyleyeceğim. Giyinmenizle ilgili, giyinip nasıl bir e, vücudumuzu eski formu havasına biraz daha incelterek, biraz daha e, daraltarak e, bir illüzyon e, yaratmak e, niyetindeyim. E, bununla ilgili birkaç e, önerim olacak size. Şimdi öncelikle en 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 önce duruşumuz çok önemli. Hiçbir zaman e, kendimizi böyle bırakmadan e, dik, omuzlarımız dışarıda, göğsümüz önde, e, duruşumuz çok önemli. En en e, karşı tarafa verdiğimiz e, hem psikolojik olarak kendimizi daha iyi hissettiğimiz, daha kendimize güvendiğimiz hissi, hem de üzerimizdeki kıyafetin çok doğru e, taşınmasını sağlıyor duruşumuz. Duruşumuzu her zaman için kontrol altında tutalım. Hep kendimizi bir test edelim nasıl duruyoruz diye. Bir bu. İkincisi e, giydiğimiz kıyafetlerin e, orantısı, proporsiyon. Şimdi e, eğer ki bu orantıya dikkat etmezsek, baktığımız zaman bedenimizi çok kısa e, hissettirebiliriz karşı tarafa. Bu ne demek? E, aslında üst bedenle alt bedenin birbirine uyumunu sağlamamız gerekiyor. Hatta alt bedeni biraz daha mümkünse uzat, E, tam bir e, manzara yaratmamız gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? Giydiklerimizle tabii ki. Hani hiçbir zaman böyle çok e, bol ve de kontrol dışı e, üstler giyip altta e, bacağımızın çok kısa e, görünecek şekilde kalmasını engelleyebiliriz. Ya da e, işte o sağlığımız el verdiğince biraz topuklulardan yardım alabiliriz. Tabii ki demiyorum size yani çok büyük on iki pont mu oluyor? Vallahi ben de çok de, e, giydiğim bir şey değil o kadar yüksek topuk. E, yani e, bunu söylemiyorum tabii ki. Yani çok çok yüksek topuklarla hep dolaşalım ama biraz kendimizi hafif yükseltirsek, giydiğimiz e, kıyafetlerin orantısında, alt üst beden orantısında doğru tasarlarsak bu proporsiyonu, orantıyı yaratmış oluyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Bunun dışında yapabileceğimiz şeyler var. Ee, tabii ki çok e, kollarında, yakalarında, omuzlarda çok fazla detay olan fırfır, volan, işte böyle kocaman e, aksesuarlar, e, yani giysi aksesuarı diyorum, e, gibi e, detaylardan kaçınalım mümkün olduğunca. Mümkün olduğunca yüzümüze yakın olan bölgeyi sakin sade bırakalım ki ilk e, bakılan kısım üst büstümüz. E, mümkünse dekolte biraz e, çıksın, görülsün. Çünkü e, ten e, her zaman için bir e, doğru bir e, görüntü verir. E, çünkü boğmaz bizi. Şu, bakın gördüğünüz gibi biraz bir açıklık e, sağlayabiliyor. E, sonra e, yapacağımız bu üst taraftaki detaylardan kaçındığımız gibi genel olarak kıyafetlerimizi de, yani kilo aldık, biraz daha e, işte bol, daha büyükçe bir beden alalım da işte kendi bedenimizi biraz gizleyelim. Çok yanlış bir inanış. Mümkün, bu zaten e, öyle yanlış bir inanış ki yanlış bir e, uzun zamandan bir ge- gelmiş olan bir <laughs> şehir efsanesi diyeyim. Büyük, daha büyük beden alınca bedenimizi gizleriz. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Tam tersine e, çok geniş bir e, beden böyle kendini bırakmış bir e, görüntü e, veriyor karşı tarafa. Lütfen, tabii ki öyle bir tarzlar var, e, hafif daha bol salaş ama yine de onlar da bir kontrollü, yani omuzları yerli yerinde, işte e, basenleri yerli yerinde. Yoksa böyle eşimizin, e, oğlumuzun kıyafetlerini, kıyafetlerini giymiş gibi bir his vermeyelim hiç karşı tarafa. Tabii ne kadar büyük beden tercih etmemiz gerekiyorsa küçük, böyle dar, e, sağdan soldan fazlalıklarımızın e, kendini <laughs> özgür bıraktığı manzaralar da olmasın. Bu da hoş bir görüntü değil. Ne çok büyük ne çok dar beden giyeceğiz. Kendi bedenimizi giymeye devam edeceğiz. Ama bununla ilgili yapacağımız başka şeyler de var. Mesela ne yapabiliyoruz? Üst üste giyim dediğimiz şey. Üst üste giyim inanılanın aksine bizi daha geniş, daha kalın göstermez. Üst üste giyim, giyimden kastım şu. Tabii ki böyle kalın üstüne kalın değil. İnce bir şey içimizde. Mesela bir atlet, bir ince bir gömlek, onun üzerine uzunca bir hırka. Ya da yine bir tişört, üzerine bir blazer e, gibi. Ya da blazer'ın içinde böyle ince bir, bir e, önden açık bir hırkamız falan gibi. Bu tip böyle iki üç katmanlı e, giyersek e, görüntümüzü hem daha e, daraltıyoruz hem de biraz daha böyle bir çeşitlendiriyoruz. Dümdüz bir kazak e, giyip de yani işte bu kadar e, kilo var, ne yapalım görüntüsünden çıkıp ve de düşüncesinden çıkıp biraz daha böyle katmanlı giyerek o manzarayı e, bölüyoruz. Bölmek çok önemli. Vücudu boydan aşağı bölmek çok önemli. E, enine bölümleri kastetmiyorum çok fazla. Tabii oralarda da güzel e, detaylar var ama çok büyük büyük parça enine e, bölünen renk blokajları da e, bir anda e, bedeni büyük gösterebiliyor. Bunlardan kaçının derim. Ama boyuna bölümler e, hem renk blokajlarıyla yapılabilecek e, bir takım e, hileler hem de e, elinizdeki aksesuarlarla yapabileceğiniz hileler. Boyuna bölün kendinizi. Ne yapabilirsiniz? Uzun kolyeler takabilirsiniz. Bu demiyorum ki kocaman bir tane bir uzun bir kolye size tamamen üst bedeninize hakim olan bir kolye değil. Daha ince ama uzun bir kolye ya da bir şal. Ee, bir şalınızı şu şekilde düz aşağı indirirseniz yine bakın bir vücudunuzda boydan aşağıya bir bölme yaratıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Ya da e, konfeksiyon firmalarının bizim için düşündüğü e, renk blokajları olan kıyafetlerden faydalanalım. Elbiseler, e, bluzlar, tunikler olabilir. Yani yan taraflar, bedenin yan tarafları birazcık daha koyu. Ön taraflar ya ton in ton ya da yani o tonun birazcık daha açığı olabilir ya da, da daha da açığı e, olabilir. Yani Mümkün olduğunca bedenin, e, yan taraflarını, e, koyu kısımları getirerek, e, biraz daha illüzyon, e, dediğimiz inceliği yaratabiliriz. Bu önemli. E, eğer böyle, böyle modeller buluyorsak hemen, e, alalım, dolabımıza kaldıralım derim. Çok önemli. E, onun dışında ne yapabiliriz? Bu katmanlardan bahsetmiştim. E, mesela bir, e, blue jean ya da bir, e, tight legging giyebiliriz. E, onun üzerine uzunca bir gömlek, e, yine tercih ederiz. Böyle spor, bol bir gömlek. E, içinde mesela bir tişört ya da bir atletle kullanabiliriz. E, yine aynı o, e, bölümü, e, ve de hem bize o rahatlığı sağlar hem bir de, e, vücudumuzu, e, yine basen kısmımızı kapatırız ama daha spor bir, e, görüntü, e, yaratırız. İstersek işte tight'la da, e, jean pantolonla da kullanabiliriz. Pantolon demişken pantolonla ilgili de bir şey söyleyeyim. Pantolonlarda dikkat edeceğimiz en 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 önemli şey basen ve de baldır kısımlarındaki fazla detaylı pantolonları tercih etmemek. Yani bu ne demek? İşte kargo pantolonlar var biliyorsunuz. Kocaman cepleri var. Ya da mesela bir pantolon gördük, çok beğendik. Yanında kocaman bir nakışı var. Ee, bunlar çok uygun değil. Ya da böyle fermuarlı cepliler var falan yan taraflarında. Güzel modeller tabii ki ama bence, e, özellikle alt bedende mümkün olduğunca sakin, sade formlar, e, kullanmakta fayda var. Pantolonu bu şekilde seçiyoruz ki, e, pantolon boyu da çok önemli. Pantolondan, e, çıkmadan önce onu da söyleyeyim. Pantolon boyu çok önemli. E, neden? Çünkü eğer mutlaka tadilat yaptıralım. Eğer bileğe doğru yığılırsa yine boyumuzu kısar, bilekleri kalın gösterir. Yine bize böyle daha kilolu bir görüntü yaratır. E, bilekte biten pantolonlar her zaman için, e, kilo problemini kamufle edecektir. Bilekte hafif daralan pantolonlar her zaman için çalışır, işe yarar. E, pantolondan eteğe geçiyorum. Etek formu, e, kalem etek tercih edebilirsiniz. E, bakın bu söylediğim her şeyi, işte blazer ceketi, e, hırkaları, e, uzun bol, e, spor, e, gömlekleri, e, ya da böyle hoş, e, hafif bolca kazakları kalem etekle her şekilde kullanırsınız. İsterseniz altına hafif platformlu, hafif platformlu spor ayakkabılarla da kullanırsınız. Hafta sonu şıklığı yaratmış olursunuz. Hafif topuklularla birazcık daha günden geceye devam edeceğiniz kombinasyonlar yapabilirsiniz.
E, kalem etek, etek olarak tercih edebilirsiniz ve A kesimler. A kesim elbisede ve de etekte yine sizin dostunuzdur. Çünkü e, basendeki fazlalıkları kapatır ve feminen bir görüntü verir e, silüetinize. Bu da çok e, önemli bir e, kup, faydalı bir e, şekil A kesimde. E, A kesimde aynı şekilde faydalanabilirsiniz. Pantolonlarda bir konuyu atladım. E, o da düşük bel. Herkes biliyor artık, tahmin ediyorum. Düşük bel çok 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 az beden yapısına yakışıyor. Çok çok incecik, uzun modeller ve de genç kızlar dışında çok az kişiye yakışıyor. Mümkün olduğunca büyük bedeni, yüksek beli tercih edelim. Yüksek bel boyu, bacak boyunu uzatan bir form. O yüzden mutlaka yüksek belli pantolonlar deneyelim. Onun dışında söyleyebileceğim dekolteyi söyledim. Dekoltede derin V'ler tercih edebilirsiniz. Çünkü yine teni gösterir ve de V yaka üst büstü rahatlatır ve uzatır. Hoş bir görüntü sağlar. Kruvaze üstleri tercih edebilirsiniz. Hem elbiselerde hem üstlerde, bluzlarda, trikolarda. Kruvaze de her zaman için kiloyu kamufle eder. Alt bedende uzun derin yırtmaçlar tercih edersiniz. Yine hem size feminen bir görüntü sağladığı gibi dikkati e, bacağınızın o bölümüne e, çekip hem e, daha feminen bir e, bir hoşluk e, sağlarken hem de dikkatleri e, bacağınıza çekip istediğiniz o hoş e, görüntüyü sağlayabilirsiniz. Onun dışında tabii e, koyu renk. <laughs> E, yani çok aslında siyahların arkasına e, sığının demiyorum ama koyu renk tabii ki her zaman için e, biraz kolaylık sağlıyor. E, bunu yadsıyamayız. Koyu, e, siyahlar, e, lacivertler, işte koyu koyu griler ister istemez kiloyu saklıyor. Ama tabii ki tercih sizin. E, yani koyu renklerin arkasına gizlenin demem hiçbir zaman. Dediğim gibi bu tür kombinasyonlarla alt bedeniniz mi geniş? Alt bedende koyu rengi kullanarak üst bedende birazcık daha açık renklerle dekolte ile birazcık destekleyerek böyle bir e, renk oyunlarıyla e, yine kilonuzu kamufle edebilirsiniz.
Ee, onun dışında, e, çizgiler, tabii boyuna çizgiler, hafif verev ince çizgiler yine bizim dostumuz. E, kiloyu kamufle etmesi, o illüzyonu yaratması açısından. Bu da önemli bir şey, e, bizim için. Onun dışında söylemem gereken başka bir şey. En son olarak şunu söyleyeyim. İç giyimden bahsetmeden bitirmeyeyim. E, iç giyim çok önemli. Konu aslında iç giyimden başlıyor. Ee, neden iç giyimden başlıyor? Çünkü, e, içeride ne varsa dışarıya o yansıyor ya. E, <laughs> ruhsal, spiritüel bakış açısıyla, fiziksel bakış açısıyla da bu doğru. E, içinizde doğru bir, e, sütyen tercih ettiyseniz ve doğru bir, e, iç çamaşırı, kilot tercih ettiyseniz bu, e, üzerinize giydiğiniz kıyafette de çok, e, doğru bir görüntü yakalayabiliyorsunuz. Neden? Çünkü sütyeni eğer doğru seçmezseniz göğsünüz istediğimiz, en son isteyeceğimiz şey düşük, e, görünür. O da hem kilolu hem bakımsız bir görüntü yaratır. Ya da, e, yanlış sütyen fazlalıkları çıkartır. E, bluzun üzerinden o görüntünün, e, görünmesini istemeyiz. Hoş değil. E, aynı şekilde kilot da çok önemli. Lütfen, e, çok dikkat edin. E, demiyorum ki herkes G-string giysin ama, e, ama lütfen, e, bir şey, bir kıyafet giydiğiniz zaman pantolon da dahil, kalın pantolon da dahil lütfen dönün, e, aynada bir arka taraftan kendinize bakın. Çünkü o kilotların o kalın kalın <laughs> lastik izleri çok hoş bir konu değil ama gerçekten kötü görünüyor. Lütfen ona da dikkat edin derim. Çok teşekkür ederim.